Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin mutluluğundan yeni kareleri sizler için sunuyorum. Mutlulukları gözlerinden okunuyor. Güzel iki aşıkın yepyeni güzel paylaşımlarını sizlere aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin birbirine sevgililer dileriz. Hiç bitmesin. Resimlerini bizlere paylaşmaktadırlar. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in yeni paylaşımlarını kanalımda abone olarak bildirimleri açarak takip etmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.